İngilizce'de I want to walk diyoruz ama I like walking diyoruz. Neden bazı fiillerden sonra to kullanıyorken bazılarından sonra da fiil ve ing takısı kullanıyoruz? Eğer bunları sen de karıştırıyorsan mantığını anlamamışsın demektir. O mantığı şimdi anlatıyorum. Öncelikle to hep bir hedef enerjisi taşır. Yani I want to go, I want to walk dediğinde gitmek istediğin yer şurada hedefin ve sen şu an buradasın. İstediğin şey ben istiyorum, I want to yönlendiriyorsun. İsteğinin yönü belli ve orada bir hedefin var. Walk, yürüme, yürümek istiyorsun. O hedefe doğru yöneldiğini ifade ediyor. Ing eklediğinde ise o anın enerjisini taşıyor. Yani yapmak istediğin şey ilerideki bir hedef değil. Sen o an o anın içindesin. Mesela I like walking dediğinde artık sen yürüme deneyiminin içerisindeyken o anı beğeniyorsun, seviyorsun, onu ifade ediyorsun. Şimdi sen söyle. I hope to win mi yoksa I hope winning mi burada doğru olur mantıken? Bingo! Peki ya I enjoy to travel mı yoksa I enjoy traveling mi? Hangisini dersin? Harika. Bu ikisi arasındaki fark senin için net olduysa ve bu farkı daha önce bu kadar net anlayıp anlamadığını yorumlarda yazıp başka hangi konularda bu şekilde mantık açıklaması istediğini de ekleyebilirsin.